Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Snapchat hesabınızı nasıl kalıcı olarak silebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle burada Snapchat'teyken, profilimdeyken burada sağ üst kısımdaki ayarlara tıklayacağım. Ayarlara tıkladıktan sonra arkadaşlar burada aşağıya kaydırıyorum. Burada bayağı bir tabii ki kaydıracağım. Kaydırdıktan sonra burada gördüğünüz gibi yardıma ihtiyacım kısmı var, destek kısmı. Buradan yardıma ihtiyacım var'a tıklayacağım. Yardıma ihtiyacım var tıkladıktan sonra burada tabii ki biraz beklemem gerekecek. Burada yüklenme kısmı tamamlandıktan sonra dediğim gibi hesabımızı sileceğiz. Burada arkadaşlar hesabın bölümünü yönetmek kısmına buradan tıklayacağım. Buradan hesabın bölümünü yönetmek kısmına tıkladıktan sonra burada tabii ki tekrardan yüklenme aşaması karşımıza çıkacak. Ve burada gördüğünüz gibi şu anda hesabın bölümünü yönetmekte ikinci kısımda hesabımı silmek veya yeniden etkinleştirmek kısmı var. Buradan bu kısma tıklayacağım ve burada Snapchat hesabımı nasıl silerime buradan tıklayacağım. Snapchat hesabımı nasıl silerime tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi alt kısımda tabii ki iOS kullanıyorsanız direkt ayarlar kısmından buradan hesap eylemlerinden hesabı silebilirsiniz. Ama Android kullanıyorsanız buradan hesap portalı diyor. Hesap portalına tıklayacağım. Hesap portalına tıkladıktan sonra buradan tekrardan bizi farklı bir yere gönderecek. Burada te- tekrar Snapchat'teyken. Burada gönderdikten sonra şu anda gördüğünüz gibi alt kısımda oturumu kapatın, üst kısmında hesabımı sil diyor. Buradan hesabımı sile tıklayacağım. Hesabımı sile tıkladıktan sonra burada tekrardan bizi bir yere atacak ve burada tekrardan yüklenecek ve burada gördüğünüz gibi şu anda en son hesabı sil aşamasına geldik. Burada eğer hesabınızı silmek istiyorsanız diyor. Burada kullanıcı adımızı ve şifremizi girdikten sonra devam ete tıkladığınızda hesabınız silinecek diyor. Tabii ki burada devre dışı bırakmadan önce burada Snapchat'te e, ayrıca kaydettiğiniz bütün sohbetleri ve henüz açmadığınız tüm Snap ve sohbetleri kaybedeceksiniz diyor. otuz gün sonra da hesabınız diyor bu şekilde silinmiş e, olacak diyor. Burada öncelikle kullanıcı adımı yazacağım. Daha sonrasında şifre kısmına da kullanmış olduğunuz Snapchat hesabın buraya bu şekilde şifresini e, yazacaksınız. Burada doğru bir şekilde tabii ki yazmanız gerekiyor. Burada ben şu anda şifremi e, yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra burada gördüğünüz gibi alt kısımda devam kısmı var. Buradan devam kısmına tıklayacağım. Ve dostlar şu anda gördüğünüz gibi hesabımın şifresini girdikten sonra beni böyle bir kısma attı ve burada hesap devre dışı diyor. Hesabın çok yakında devre dışı bırakılacak. Eğer Snapchat'te doğrulanmış bir e-posta adresin varsa hesabın devre dışı bırakılınca sana bir onaylama mesajı göndereceğiz diyor. Yani şu anda eğer bir mail adresi Snapchat hesabınızda varsa sizin e-posta adresinize hesabınızın devre dışı bırakılacağına dair bir onaylama mesajı da dediğim gibi burada gelebilir. otuz gün içinde hesabın silinecek. Eğer silinmeden önce hesabınızı tekrar etkinleştirmek isterseniz Snapchat'inizde oturum açmanız yeterli diyor. Burada dediğim gibi bu aşamaları izleyerek Snapchat hesabımızı bu şekilde devre dışı bırakabiliriz. Yani silebiliriz. Tekrardan da açmak isterseniz o hesabınızda oturum açtığınızda tekrardan hesabınızı etkinleştirmiş olursunuz. Dediğim gibi burada eğer bir mail adresiyle bağlıysa Snapchat hesabınız size bir onaylama mesajı gelecek ve daha sonrasında hesabınız otuz gün içerisinde hesabınız silinmiş olacak. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugün sizlere elimden geldiğince Snapchat hesabınızı nasıl devre dışı bırakabilirsiniz, nasıl silebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuza beğenme atmayı unutmayın. Eğer süper teşekkür satın alırsanız da bizlere destek olursunuz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.